Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Çam balı nedir? Çam balı, basura böceğinin çam ağaçlarına bıraktığı salgıları, bal arılarının kovanlara taşımasıyla oluşan bir bal çeşididir. Nadir ve özeldir. Türkiye ve Yunanistan'da bulunur. Vücut için oldukça faydalı olan bal nadir bulunmasının dışında, son günlerde ise pahalı bir durumda. Ülkemizin Akdeniz ve Ege bölgesinde yetiştirilen çam balı ise aralarında en değerli olanıdır. Çam balı nedir? Basura böceğinin çam ağaçlarına bıraktığı salgıları, bal arılarının kovanlara taşımasıyla oluşan bir bal çeşididir. Hem çam ağacının özlerini hem de basura böceğinin salgılarını bünyesinde barındırır. Rengi çiçek ballarının çoğundan daha koyudur. Daha az tatlıdır ve boğazda acı bir his bırakmaz. Tadı ve kokusuyla nadir, yani kendisine özgüdür. Günde iki kaşık tüketilmelidir. Faydaları nelerdir? Kalp ve damar sağlığına iyi gelir, vücutta oluşan iltihapların iyileşmesini sağlar, üst solunum yolu enfeksiyonlarını iyileştirir, yaraların çabuk iyileşmesini sağlar, saçları besler ve daha parlak bir görünüm için destek verir, kansızlığa bağlı yorgunluk, saç dökülmesi, halsizlik ve bitkinlik gibi şikayetlere iyi gelir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.